Herkese merhaba arkadaşlar, Dersimiz Motive kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Y K S tercih sıralaması nasıl olmalı hakkında bir video çekeceğim. Ve T Y T puan türündeki üç yüz K ile beş yüz K arası, hatta siz bunu beş yüz değil de daha fazla olarak da düşünebilirsiniz, yani sekiz yüze kadar falan da düşünebilirsiniz arkadaşlar, ama yok sekiz yüzde fazla olur, altı yüz K diyelim mesela, böyle düzeltme yapalım. Daha fazlası bizim için zarar olur. Hani biz çünkü ona göre bölüm, e, sizlere önereceğiz. Burada yani hangi bölümleri seçebilirsiniz diye söyleyeceğiz. Biliyorsunuz T Y T ön lisans iki yıllık bölümdür. iki yıllık bölümlere girmek için T Y T puan türünden girmemiz lazım. Eğer daha fazla bölüm istiyorsak, yani, e, dört yıllık bölüm istiyorsak A Y T puan bazından girmemiz lazım. İkisinin arasındaki fark bu. Her neyse arkadaşlar, biz hemen sizler için hazırladığımız bölümlere geçelim. Bundan önce ben iki yüz elli üç yüz K arası bir video çektim. Orada ise arkadaşlar hangi bölümleri seçebilirsiniz diye onlardan bahsettim. Bu bölüm, bunda ise üç yüz K ile altı yüz K, beş yüz K arası şeylerden bahsedeceğim. Çok fazla uzattım, kusura bakmayın. Şuraya aklıma gelmesini bekledim. Ağız ve diş sağlığı birinci yazacağımız bölüm arkadaşlar. Sağlığı. Ağız ve diş sağlığı teknikerleri ne iş yapar arkadaşlar? Hemen ondan size bahsedeyim. Ağız diş sağlığı teknikerleri e, diş hekiminin yanındaki diş hekimi asistan olarak geçer bir nevi. Oradaki steril, sterilizasyonuna bakar. E, ondan sonra hasta anında hastaya yapılacak müdahalede yapılan, hani yapılacak malzemelerin hazırlığını yapar. E, onun haricinde sizlere başka neler diyebilirim? E, randevular falan ayarlar. Yani kısacası ağız diş sağlığı teknikerlerinin çok fazla, hani çok rahat işleri var. Hani fazla dememden kasıt hani rahat işleri var. O kadar zorlayıcı bir iş yok. Ee, ağız diş sağlığı bölümünün K P S S atama ortalaması hani yükseklerde, iyi bir ortalamada arkadaşlar. O kadar düşük bir ortalaması yok. Ee, biz genellikle özel ve devlet olarak ikiye ayırıp bakıyoruz. Hani özeldeki iş imkanı ve devletteki iş imkanı olarak. Ee, bu ağız diş sağlığı için arkadaşlar hem özelde hem de devlette çok büyük iş imkanları var ve özellikle özelde arkadaşlar kendinizi geliştirdiğiniz müddetçe hiç devlet K P S S'ye hazırlanmasanız bile özelde iş imkanlarınız çok yüksek. Ama siz K P S S'ye hazırlanıp hani atanmak istiyorsanız devlet için de yine K P S S ortalama şeyi seksen iki olması lazımdı puanım. seksen iki puanla atanması oluyor. Her neyse, ağız diş sağlığı bölümünü ben de okuduğum için o yüzden fazla anlattım. Ee, bir önceki videomda anesteziden bahsettim. Anestezi bölümünü de okumuştum ama o kadar anlatmayı <laughs> tercih etmedim. Sizin için hani, e, bu daha önemli bir şey.
İkinci bölümümüz arkadaşlar, şöyle yazmak istiyorum. Genellikle iki yıllık bölümlerde arkadaşlar sağlık alanına yönelin. Eğer T Y T iki yıllık puan bazında gitmek istiyorsanız sağlık alanına yönelin. E, nedeni arkadaşlar çünkü sağlıkta daha büyük iş imkanı var. Eğer siz gidip diğer iki bölümleri tercih ederseniz iş imkanınız çok düşük olacak. Bu yüzden e, eczane hizmetleri, ağız diş sağlığı, mesela birazdan birkaç tane daha yazacağım. Onlar bizim için çok önemli. Eczane hizmetleri ne iş yapar arkadaşlar? Eczane teknikeri oluyorsunuz. Yani yaptığınız iş arkadaşlar, eczacılarda, eczanelerde gördüğünüz hani e, eczacının yanındaki kişiler genellikle eczane hizmetleri mezunu oluyor. Orada çalışabiliyorsunuz. Hastalara geldiğinde hastalara e, ilaçlarını veriyorsunuz. Ra- raporlarını, reçetelerini kontrol edip onları ona göre hani yönlendirebiliyorsunuz. Yani yapacağınız iş eczanelerde çalışacaksınız. Bu yüzden e, genellikle e, özel de iş imkanınız çok fazla. Yani eczane hizmetleri için yine özel diyebiliriz. Devlette ise herhangi bir atama falan e, fazla söz konusu değil ama bazı hastanelerde e, eczane hizmetleri teknikerleri alınıyor arkadaşlar. Bu yüzden hem devlette hem de özelde çalışma, imkan, çalışma imkanınız var ama özel için çok daha fazla imkanınız var. Ve üçüncü bölüm arkadaşlar size demek istediğim tıbbi görüntüleme. Görüntüleme. Hatta dörde şey yazalım, ameliyathane hizmetleri. Ve hep bakın mesela arkadaşlar size burada dört bölümde sağlıktan bahsettim. Sağlık bizim için bu yüzden çok önemli. Ama hani sağlık okumak istemiyorsanız tıbbi görüntüleme ile ameliyathane hizmetlerinden hemen bahsedeyim. Tıbbi görüntüleme teknikerleri arkadaşlar ee, ra, e, şey yapan, görüntüleme yapan, yani M R'ı çeken, M R'ı fazla hani genellikle tıbbi görüntüleme teknikerleri çekmiyor ama e, mesela dişçilerde gördüğünüz oradaki röntgeni falan çeken kişiler genellikle tıbbi görüntüleme teknikerleri oluyor. Ameliyathane hizmetleri ise ameliyathane odasını hazırlayan, yani oranın temizliğinden, e, hazırlığından söz konusu olan kişilere ameliyathane hizmetleri oluyor ve hastanede çalışma imkanınız var. Bu bölümler içinde genellikle devlet avantaj, daha avantajlı oluyor. Özelde o kadar fazla iş imkanı bulma ihtimaliniz düşük diyebiliriz. Her neyse arkadaşlar, biz hani siz sürekli sağlık sağlık demeyin diye buraya bir ve iki tane daha bölüm eklemek istedim. Çocuk gelişimi. Çocuk gelişimi arkadaşlar iki yıllık da var, dört yıllık da var. iki yıllıktan dört yıllığa uzatabiliyorsunuz. Ee, çocuk gelişiminin de çok avantajları var. Anaokulunda öğretmenlik falan yapabiliyorsunuz. Bu yüzden çocuk gelişimi önemli bir meslek. Eğer sağlık okumak istemiyorsanız çocuk gelişimi okuyabilirsiniz. Ve altıncı olarak arkadaşlar sizlere şeyi demek istiyorum ben.
Aşçılık. Mutfağı seviyorsanız arkadaşlar iki yıllık aşçılık bölümü, gastronomi dört yıllık olan aşçılık bölümünü tercih edebilirsiniz. Eğer mutfağı gerçekten seviyorsanız, mutfakta iş yapmaktan hoşlanıyorsanız aşçılık bölümü sizin için ideal arkadaşlar. Şuradaki sağlık bölümlerini arttırabiliriz. Biliyorsunuz fizyoterapi var. Ee, onun haricinde tıbbi laboratuvar teknikerleri, teknikerliği falan, tıbbi sekreterlik falan. Onlar bayağı bölümler var. Onu çok uzatabiliriz. Ama bizim için hani önemli olan, ben sizin için uygun gördüğüm iş imkanı fazla olan bölümleri buraya tercih olarak sıraladım. Ee, bunun öncesinde anestezi ve e, şey var, ilk acil yardım var. Onların da çok fazla var. Ama onları üç yüz K beş yüz K bandında değil, iki yüz elli üç yüz K bandında incelemiştim. Eğer çok zorlamak isterseniz yine sıralamanıza anestezi ve e, ilk acil yardımı A T T'yi yazabilirsiniz. E, şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Önceki videomu da izleyebilirsiniz. Etkin ders çalışma ile alakalı videolarım var, onları da izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.